Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için sevdiğiniz çiftler Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinden özel görüntülerden güzel bir videoyla yine karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bu yakınlarda Özge Gürel'in doğum gününde olamayan Serkan Çayoğlu'nun güzel paylaşımları herkesin yüreğini bir daha hafifletti arkadaşlar ve aşkları her zamanki gibi önde olan güzel çiftimizin Bir Zamanlar Kıbrıs dizisinin çekimlerinde olan Serkan Çayoğlu'dan özel ve güzel paylaşımlar gelmeye devam etti. Geçen yıl bu zaman senin yanındaydım diyen Serkan Çayoğlu seni çok özledim aşkım diye bir paylaşım yaptı. Bu özel paylaşımlardan hazırladığım videoları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni en özel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.